Bir şeyi set halinde görünce dayanamayıp alan o kadın geldi. Hudabeauty'nin yeni çıkan şu setlerini deneyeceğiz. Dudak şeklinde çok iyi değil mi? Tamam, bununla başlıyorum. Güzel çantası var. İçinden böyle bir palet çıkıyor. Şaka yapıyorsun. Tonları göstereceğim. Hazır mısın? Şuna bakar mısın? Olay. Ya makyaj malzemelerine aşık bir insanım bu arada. <laughs> Hani her şeyi çok abarttığımı falan düşünüyor olabilirsiniz ama şu görüntü size de çok güzel değil mi? Şimdi hemen bir göz makyajı yapıyorum. Çok fena şimşek çaktı. Ne oluyor? Sesi duydunuz mu? Yakınlara falan düştü herhalde. Tamam, açık renkler. Çok korkunç. Ev titriyor. Şu olmazsa olmaz hareket. Taban yapalım. Aa, çok tene yakın bir ton olsa da bilmiyorum oradan gözüküyor mu? Tonu çok güzel gösteriyor. Kendini hemen belli ediyor. Bak, bu rengi gerçekten çok merak ettim. Oh, bozuldu be. Şöyle bir şuralara dağıtma fırçasıyla bir dağıtayım önce. Şu ışıltıyı alacağım. İçeri sür. Wow. Süreceğim. Çok güzel oldu. Şu koyu ışıltıyı diplere geçeceğim. Çok parlak beyazla da içler. Oo, bu çok iyiymiş.